Kanalıma hoş geldiniz. Sevgili balık burçlarım, sizler için yapıyorum. İki karttan da alacağım arkadaşlarım. Ağustos ayını yapıyorum tabii ki. Sevgili balık burçlarım, sizler için yapıyorum. Ağustos ayını yapıyorum. Sağlık, aşk, para, kariyer neyse beni izleyenin şansını versin dedik. Sevgili kardeşlerim. Sevgili arkadaşlarım, sizler için yapıyorum. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Abone olan arkadaşlarıma ve kardeşlerime çok çok teşekkür ediyorum. Sevgili balık burçlarım, sizler için yapıyorum. Sevgili arkadaşlarım, sizler için yapıyorum inşallah. Dilediğiniz gibi olsun. Sevgili balık burçlarım, sağlık, aşk, kariyer dedik. Beni izleyenin şansını versin. Ödül bir yerden alabilirsiniz. Çok güzel bir kart verdi. Ödül alabilirsiniz, müjde alabilirsiniz. Sürprizlere çok açıksınız. Sevgili balık burçlarım, hayatınız değişiyor. Elinize güzel bir fırsat geçebilir. Mükemmel bir mucize olabilir. Sürpriz olabilir. Tatile gidebilirsin. Ev alabilirsin, mobilya alabilirsin. Yeni evlenenlere mesela çocuk haberi de olabilir. Nişan, düğün de olabilir. Çok güzel müjde çünkü. Erkek kardeşinden biraz bir problem olabilir sevgili balık burçlarım. Erkek kardeşin olabilir. Kendi erkek evladın olabilir. Biraz problemin var. Bunları da Allah'ın izniyle bitireceksiniz tabii ki. Ama biraz dikkat etmeyi tavsiye ederim tabii ki. Erkek evladım olabilir. Erkek kardeşim olabilir. Biraz sıkıntı var. Avukattan veya savcıdan güzel bir haber alabilirsiniz. Evlenmiş, boşanmışındır. Mesela nafaka beklemendir. Nafaka gelebilir. Problemlerin varsa bitirecek. Avukat veya savcıdan güzel bir haber alabilirsin. Evli olanlara biraz sıkıntılar vardı tabii ki. Problemleri vardı. Negatif vardı. Kavga, gürültü vardı. Allah'ın izniyle bunları bitireceğiniz. Tabii ki negatif var evli, evli olanların, yeni evlenenlerin biraz problemleri var. Üçüncü kişinin ağzına bakmayınız. Sevgili balık burçlarım, üçüncü kişiden olduktan sonra problemli bir evlilik olacak. Bakar mısınız? Hile olabilir, aldatma olabilir, problem var çünkü. Yeni evlenenlere mesela üçüncü kişinin ağzına bakmayınız. Veya da evinize gelip gidiyor, biraz problem, negatiftir bu.
Yani evliliği normal olanla mesela aşırı kavga gürültü olabilir, ayrılabilir. Bu o kart verebilir sevgili arkadaşlarım. Ama inşallah dilediğiniz gibi olsun. Tabii ki negatif olduğu için sirkeli suyla silebilirsiniz. Tütsü yapabilirsiniz. Defne yaprağı olabilir. Ada çayı genellikle daha iyi gelir tabii ki. Bütün odalarınızı yani temizleyebilirsiniz. Negatif var biraz tabii ki. Tatile gidebilirsiniz. Doğduğun büyüdüğün yer olabilir. Tatil köyü olabilir. Çok mutlu olacak ve huzurlu olacak. Ama bazılarına tabii ki sırtınızı döndünüz. Kavga gürültü olabilir. Akrabalarım olabilir. Kuzenlerim olabilir. Kardeşler arasında olabilir. Biraz problem var, dikkat. Bir daha versin. Ağır noktayı veremedi çünkü. Mesela problemlerin vardı. Problemlerin ağır ağır olsa da bitirecek. İş yeri kariyerinde zirveye tırmanışların çok güzel olacak ama senin hedeflediğin tam hedefine varamayacaksın. Biraz tabii ki zorlanacaksınız. Ama çok iyi geldi. Bir de arkadaşlar iş yerinde kariyerinde biraz problem olabilir. Kavga gürültü olabilir. Kıskanan olabilir. Aşırı kıskancını yüzleşip bitirebilirsin. Arkadaşındır mesela. Sen bunu iyi biliyordur. Yani yakınlara yakınlara eleyemedin. Bazılarınız tabii ki. İyi olanları elememiz lazımdı. Eleyemedi bazılarınız mesela. Kötüleri bırakıp iyiler yanında bırakacaktı. Yapamadı bazılarınız tabii ki. Bir kutlamaya gidebilirsin, düğüne gidebilirsin, nişana gidebilirsin. Mesela kutlama olabilir. Burada çok mutlu ve huzurlu olacak, çok iyi olacak Allah'ın izniyle tabii ki. Bir daha ve ağır noktayı veremedi sağlık durumundan. Ayağınızda biraz problem var tabii ki. Ağrı ve sancı olabilir. Sağ ayak veya sol ayak olabilir. Sancıların ve ağrıların var. Bir de korktuğumuz biraz sağlık durumundan problemlerin olabilir. Veya da yakın çevrende annen veya baban olabilir, deden olabilir. Veya da annenle babaannen olabilir, ölmüş olabilir, kota, kota olmuş olabilir. Negatif ol, düşüncen var mesela, devamlı yattığımdan devamlı onu düşünüyorum. Bunları da tabii ki bırakmanız lazım. Arkanıza devamlı bakmanızı tavsiye etmem tabii ki. Ön, önünüzü mesela görmenizi tavsiye ederim tabii ki. Yani negatifleri bırakabilmek önemli, pozitifi getirebilmek önemli. Mesela düşünceler çok önemli sevgili arkadaşlarım. Bir daha versin ağır noktayı veremedi. Evlenmiş boşanmış da olabilirsiniz. Tekrar ayağına gelebilir, barışabilirsiniz. Yeni evlenenlere de erkek çocuğu müjdesi haberi alabilirsiniz. Sevgili balık burçlarım. Hoşça kalın. Pozitifine kalın.